Burdur Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi Sağlık Bilimleri Fakültesi Beslenme ve Diyetetik öğrencisiyim. Pandemi dolayısıyla ilk yıl okulumu burada okudum. Daha sonrasında online eğitime devam ettik. İlk yıl göl seviyesi gayet güzelken bu yıl geldiğimde maalesef ki çekildiğini fark ettik. Bu durum çok üzücü. Suyun çekilmesi, gölün bu hali içimizi acıttı. Gerçekten çok üzücü bir durum.
Ee, geçen sene pandemiden dolayı burada değildik. Ee, şu an geldik. Ee, biz geldiğimizde göl seviyesi buralardaydı. Geldik gördük ki bayağı bir çekilmiş. Çok üzdü bu durum bizi. Ee, yetkililerin buna bir çare bulmasını istiyoruz. Ee, gerçekten durum içler acısı.
Ne kadardan almışız biz o aldığımızda?